Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Olgun. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada sen bir. Bunlar beleşkiller havada gördü. Sen de bir. Sen de bir. Uzi çok teşekkür ederim. Çok çabuk çıktığı için. Bunlar da kapmadıkları için. Oğlum bu ne ölümsüz adam lan. Sabahtandır vuruyoruz. Tamam, 2 killikle başladık. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu niye aldım ben? Bana silah lazım. Ya en sonunda şöyle bir şey yapacağım. Bana silah ver. Bana silah ver diye bağıracağım. Bu arada 2 gün sonra güncelleme geliyor. Abi bu arada bu ses ne? Allah'ım sen yardım et. Abi silah silah. Silah vermezsen nanay. Lan uzun mermisi de olur. Yalnız AK'li şov yapıyor. Aha 4x'i ne yapayım ben? 4x'le mi sıkıyoruz biz? Aç kapıyı. Aa, sıkar buldum. Çok teşekkürler. Çıkar şu 4x'i. At bunu. AK'li neredesin? Şurada üstüne çıkar. Abi bunlar çok gürültü ediyor. Bekle. Geliyorum. Ya oy tuttum şükür. Abi ne yapıyorsunuz siz? Abi ben böyle oyuna tükürmem mi? AKL face to face. Şaka şaka. Abi çalarsa tükürür senin ağzını. Çalarsa ne dedim? Tükürürüm dedim mi demedim mi?
Loot yapma yeri mi lan burası? Ha? Burası loot yapma yeri mi? Abi burada bana mermi lazım. Allah cezanı. Ödüm patladı. Da. Abi. Daha demin neler yaşandı burada? Lan önümdeki adamlar az daha öldürüyordu beni. İyi Allah'tan e-sporcu falan iyi değiller. Burada adamlar önüme bir çıktı, korktum lan. Aman tanrım dedim. O Scar ve AK vermesi. Şunu da ver. Şunu ver. Tamam abi. Şu an iyiyiz. İdare ederiz. Şuraya zombi geçsin. Şunları da lootlayalım. Ay yalnız bölümler döndü. Allah. Tamam tamam. Şöyle bir yatalım bekleyelim. Abi dibime düşüyor. Bit artık. Bit artık. Ya bit bit. Adam var. Oğlum bu ne cesaret. Allah belanı. Bot. Ödümü patlattım bot. Burada bir kişi daha var. Ben bir kişi daha gördüm. Bu arada benim kilim geldi. Oy 6x de yapmaz mı? Şurutların güzelliğine bak. Scar'a atacağım ya. Scar gidecek gibi görünüyor. Ya Scar'a. Şunu şuna tak. Şunu at, şunu at, şunu at. Şu dursun. Tamam. Şuna bir bakalım. Abi M4 olursa geri alacağım. Dur lan. Çünkü öleceğiz.
M4 var mı? Abi ya M4'ünüz niye yok? Sende? Sende hiç yok. Sende hiç hiç olmaz. Millet anca sıkar buluyor. Yok tamam. M4 bulsaydık iyiydi. Orada adam mı gördüm? Oylaşma vardı ama. Neyse gençler biz buradan kaçalım. Bir dakika şunun tepesine bakmak istiyorum da. %89'u tamamlanmış bu arada. Dediğim gibi zaten iki günde değil. Evet pardon 2 gün. 2 gün sonra oyunumda gelecek olan yeni Erangel geliyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ben istemiyorum. Neyse adamların yanında açacağım kamerayı. Orada görüşürüz. Hadi. Bu arada arkadaşlar tekrar geri açtım. Drop'u Roza ay ne Roza Pochinki'yi açtım. Lan bunun içinden AVM çıkarsa biraz üzülmüş bile olabilir. Bakın kaçta. Avuk. Avuk alsak mı? Alalım mı? Avuk alıyorum lan. Kaç. Kaç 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 kaç. Neden buraya doğru gidiyorum? Buradaki mermileri alacağım. Mantıken öyle yapmam gerekiyor. Oo, mermi bitiyor. Ha bak. Gördün mü? Her şeyi kolay yol işte. Lan çantada nasıl yer yok? Tabi böyle olur. Şuradan. Şuradan 50 tane bırak. Heh. Şurada al. Tamamdır. Gördünüz mü? Hepsini hallettik. 230 mermi AUG. Ben bir şey diyeyim mi? Buradan tüyeceğim. Tepeden şu drop'a bakalım. Allah. Aman. Çok iyi kullanmıyorum bunu. Drop'a gelen olmadı. Neyse gençler dediğim gibi tekrardan adamların yanında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Önümde bir tane araç dropçuya doğru gitti. Abi ben drop'u çok çabuk kaybediyorum ya. Drop'u birinciyi kaybettik. Aha. Bekle bekle bekle. Sakin. Allah. Oha oha oha. Ya nasıl değmez be? Gel. Ya hadi be. Neyse gençler, video bu kadar olsun. Hala like atmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kadar, bay bay.